Bu yılı aile yılı ilan eden Cumhurbaşkanı herkese çocuk yapma tavsiyesinde bulunuyor. Ve ilk çocuk için beş bin lira ödeme yapacakmış. Bakalım bu beş bin liraya neler alıyoruz ya da yeni doğan bir çocuğun ilk masrafları ne kadar? Türkiye'nin en uygun mağazasına geldik. Adana Milletvekilimiz Bilal Bilici ile alışveriş yapacağız. Herkes görecek. Evet, listemize bakıyoruz. Önce yeni doğan seti alıyoruz. Yeni doğan bebek seti. Evet, hastane çıkış şeklinde. Şu.
Toplamda yirmi yedi bin dokuz yüz seksen yedi T L yapıyor.
Tabi bunun içinde hastane masrafları, doktor giderleri yok. Yeni doğan bir çocuk için ilk alışverişler tutarı bu.
En uygunu bir de bunun.
En uygun.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.